Merhaba çocuklar, 3. sınıf hayat bilgisi. Çocuklar bu hafta iki tane konumuz var. Yönleri nasıl buluruz bunu öğreneceğiz. İnsanların doğal unsurlar üzerindeki etkilerini öğreneceğiz. Evet çocuklar, yönleri nasıl buluruz? Arkadaşlar diyor bakın, yönümüzü bulmak için neyi kullanırız? Pusulayı kullanırız. Bunun yanında doğadan yararlanarak da yönümüzü ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Şimdi pusula çocuklar. Bakın bu görmüş olduğunuz nedir çocuklar? Bir pusuladır. Bu pusulanın renkli ucudur. Bakın nedir bu? Pusulanın iki tane ucu var çocuklar. Biri kırmızı, biri siyah. Pusula en doğru ve güvenilir şekilde yönümüzü bulmamızı sağlayan, evet, bir araçtır çocuklar. Düz bir yere konulduğunda pusula, ibresindeki renkli uç, yani bakın şu kırmızı uç bize daima neyi gösterir çocuklar? Kuzeyi gösterir. O zaman pusulayı kullanarak ne yapabiliriz? Yönümüzü çok rahatlıkla bulabiliriz. Pusulayı yere koyuyoruz. Pusulanın bakın renkli ucu hangi yönü gösteriyorsa o zaman buraya ne diyoruz biz? Burası kuzey yönüdür diyoruz çocuklar. Şimdi güneşin doğduğu taraf. Çocuklar güneş hangi yönden doğuyordu? Doğudan doğuyordu. Hangi yönden batıyordu çocuklar? Batıdan batıyordu değil mi? O zaman biz güneşin doğduğu yöne sağ kolumuzu uzatırsak sağ kolumuz hangi yönü gösterir bize? Doğuyu gösterir. Peki o zaman diğer kolumuz hangi yönü gösterir çocuklar? Batıyı gösterir. Peki önümüz o zaman hangi yön olur? Kuzey olur. Arkamız ise ne olur çocuklar? Güney olur. Bakın ne yapmış olduk? Güneşin doğduğu yönü kullanarak yönümüzü bulmuş olduk. Güneşli bir günde çocuklar öğle vakti güneş tam tepedeyken, bakın güneş tam tepedeyken yere bir çubuk diktiğimiz zaman yere dikilen çubuğun gölgesinin bulunduğu taraf kuzey olur. Bakın güneş tam tepede, çocuklar bir çubuk dikmişler. Çubuğun gölgesi bu tarafı gösteriyor. O zaman ben ne diyeceğim? Bu taraf kuzey olur. Bu taraf ne olur çocuklar? Güney olur. Bu taraf o zaman ne olacaktır? Doğu. Bu tarafta ne olacaktır çocuklar? Batı yönü olacaktır. Bulutsuz açık bir havada gece gökyüzünde gördüğümüz en parlak yıldız çocuklar. Bakın en parlak yıldız. Bunun adı neymiş? Kutup yıldızı.
Kutup yıldızı çocuklar bize her zaman kuzeyi gösterir. Bu bir takım yıldızıdır aslında çocuklar. Bakın bu şekilde gördüğümüz yıldızın olduğu yöne ne diyoruz biz? Kuzey yönü diyoruz çocuklar. O zaman bu taraf ne olacaktır? Güney olacaktır. Bu tarafımız doğu olacaktır. Bu tarafımız ise batı olacaktır çocuklar. Evet. Peki başka hangi yöntemler kullanılıyor? Karıncaları hepimiz biliriz değil mi çocuklar? Onlar çok çalışkan hayvanlardır. Yuvalarına sürekli yiyecek taşırlar. Karınca yuvalarının ağzı güneyi gösterir çocuklar. Bakın karınca yuvalarının, bu bir karınca yuvası çocuklar. Karınca yuvasının olduğu taraf, pardon ağzının olduğu taraf bize neyi gösteriyormuş? Güneyi gösteriyormuş çocuklar. Eğer burası güney ise bu tarafta ne olacaktır? Kuzey olacaktır çocuklar. Bu tarafta doğu, bu taraf ise batı yönünü bize gösterecektir. Ağaçların ve kayaların yosun tutan tarafları da bize kuzey yönünü gösterir çocuklar. Bakın bir ağaç düşünün. Ağacın bakın bu tarafı bize neyi gösteriyor? Yosun tuttuğuna göre kuzeyi gösteriyor çocuklar. O zaman ne diyeceğiz? Bu taraf ne olmalı? Güney olmalı. Bu şekilde kuzey ve güney belirlediğimiz zaman bu taraf ne olacaktır çocuklar? Doğu. Bu tarafta ne olacaktır? Batı yönü olacaktır. Evet, yönlerimizi nasıl bulacağımızı öğrendik. Şimdi insanların doğal unsurlar üzerindeki etkilerini hep beraber öğrenelim çocuklar. Doğal unsurlar çocuklar. Önce bunun ne olduğunu bir öğrenelim değil mi? Doğal unsur doğada insan etkisi olmadan kendiliğinden var olan şeyler çocuklar. Örneğin doğaya baktığımız zaman denizler, göller, dağlar, işte akarsular, değil mi çocuklar? Ormanlar. Bunlar nedir? Çevremizdeki doğal unsurlardır. İklim koşulları, toprak, su kaynakları ve yer şekilleri, bunlar da doğal unsurlara örnek çocuklar. Bunlar bizim doğal çevremizi oluşturur ve hayatımızı etkilerler. İnsanlar doğal çevrenin bir parçasıdır değil mi? Doğal çevrenin içerisinde yaşıyor çocuklar. Hayatlarını sürdürmek amacıyla doğal çevreyi ise maalesef ne yapıyoruz? Değiştiriyoruz. Doğal çevreyi değiştirirken çevremize apartmanlar, evler yapıyoruz. Hastaneler, okullar inşa ediyoruz değil mi çocuklar? Ulaşımı kolaylaştırmak için yollar, köprüler yapıyoruz. Alt ve üst geçitler yapıyoruz. Elektrik ve su ihtiyaçlarını karşılamak için barajlar kuruyoruz. Evet çocuklar, bakın biz doğal çevre içerisine bunları ekliyoruz çocuklar. Biz aslında doğal çevreye ne yapıyoruz? Bir etki ediyoruz.
Bu etkinin sonucunda çocuklar, insanlar çevredeki değişiklikleri plansız yapmaları doğayı olumsuz etkiliyor. Eğer biz bu söylediklerimizi plansız bir şekilde oluşturursak bu da ne oluyor? Çevreyi ve doğayı olumsuz etkiliyor. Örneğin binalar yapılırken ormanlık alanların yok edilmesi bitki örtüsüne zarar verir çocuklar. Bakın, ormanların yok edilmesi bitki örtüsüne zarar verir. Barajların yanlış yerde yapılması su kaynaklarının tükenmesine yol açabilir. Fabrika bacalarına filtre takılmazsa ısınmak için kömür kullanılması havayı ne yapar? Kirletir çocuklar. Kanalizasyon ve fabrika atıklarının bilinçsizce doğaya bırakılması toprağa ve suya zarar verir. Tarım yapılan alanlarda fazla tarım ilacı kullanılırsa çocuklar veya gübre kullanılırsa bu toprağa ve suyu ne yapar? Kirletir çocuklar. Bakın bunların sonucunda doğanın dengesi bozulur ve bazı canlıların maalesef nesli tükenir çocuklar. İşte görselde gördüğünüz bir kelaynak kuşu çocuklar. Maalesef bu kuşların evet nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Veya çocuklar telli turnalar. Burada görselde gördüğünüz nedir? Bir telli turna. Veya çocuklar karette karetteler değil mi? Bunların da nesli maalesef bu söylediklerimiz, bu yaşananlar sonucunda nesli tükenme sorunuyla, tehlikesiyle karşı karşıya. Çocuklar, günümüzde insanlar doğa ve çevre konusunda artık bilinçlendiler değil mi? Yani bu tehlikenin farkına vardılar. Pek çok insan ve kuruluş yaptıkları olumlu davranışlarla doğanın zarar görmesine engel olmaya çalışıyorlar. Örneğin şehirler ormanlık alanları tahrip etmeyecek şekilde planlanıyor. Yeni parklar ve bahçeler yapılmakta, ağaçlar dikilmekte değil mi? Bu şekilde yeni bir tabiat, doğa oluşturulmaya çalışılıyor. Isınma amacıyla konutlarda havayı kirletmeyen çevre dostu yakıtlar kullanılmaya başladı değil mi? Doğal gazlar. Fabrika ve apartman bacalarına filtre takılarak hava kirliliği önlendi. Atık suların arıtılması için su arıtma tesisleri kuruluyor artık çocuklar. Enerji ihtiyacını ise bakın güneş panelleri ve rüzgar türbinleri, çünkü bunlar nedir çocuklar? Bakın hiçbir şekilde tükenmeyen enerji kaynaklarıydı değil mi çocuklar? İşte rüzgar, işte güneş, bunları kullanarak biz ne yapabiliriz? Elektrik üretimi sağlayabiliriz. Bu şekilde çevreye hiçbir zarar vermemiş oluruz çocuklar. Evet, bunların yanında hayvanların korunması için de hayvan koruma barınaklarının sayısı arttırıldı. Hayvanların yaşam alanları ihtiyaçlarına uygun olarak düzenlendi değil mi çocuklar? Ayrıca tarım faaliyetlerinde modern tarım teknikleri kullanılarak toprağın gübreden dolayı kirlenmesi de Önlenmiş oldu. Geri dönüşümü mümkün olan çöpler geri dönüşüm kutularına bırakılabilmekte çocuklar ve bu şekilde ne olacaktır? Çevrenin temizliği sağlanmış olacaktır. Bu çöpler yeni ürünler olarak da ne olacaktır? Bizim karşımıza çıkacaktır. Böylece doğanın farklı kaynaklarının tüketilmesi engellenmiş olacaktır çocuklar. Evet. Bunları sağladığımız zaman işte diyoruz ya çocuklar, canlıların, insanların doğal yaşama etkileri, biz olumsuz örnekleri de gördük çocuklar. Şimdi olumlu örnekleri de gördük. Biz de kendimizde bir birey olarak bu olumlu örnekleri sergileyerek doğayı ne yapmamız gerekiyor? Korumamız gerekiyor. Böylece doğal çevrenin içerisinde, yani aslında yaşadığımız çevreyi de korumuş olmuş oluruz çocuklar. Evet, bu haftaki konu anlatımımız sona erdi. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.